Öykü büyük havuza mı atlayacaksın? Ay ben de atladım. Atla. Evet. Öykü ıslandım.
Anne gel biraz girme girme biraz.
Nasıl atladın ya? Tekrar atla bakayım. Yine atla, tamam mı?
Biraz girme.
Tamam, ben seni bekliyorum. Gel buradan atla. Gel buradan atla. Gel buraya. Hadi gel bakayım.
Ben ben
Merdivenden atlanmaz ki.
ben
Tamam, atla bakalım.
ben
Tamam, bir, iki, üç. Aferin sana. Ay nasıl atlıyorlar ya.
Anne diyeceğim ben.
Evet anneciğim, hadi bak.
Ama diyeceğim ben.
Tamam bebeğim. Çok güzel atlıyorsun, biliyor musun? Evet. Hoppa. Vay be.
Anne ben bulacağım.
Kızım sen nasıl yapıyorsun o hareketleri ya? İnanmıyorum. Aferin sana. Gel bir dakika, şu kulaklarını açalım seni. Gel buraya gel, yine bu tarafa da gel. Aferin. Aferin. Hadi gel. Hadi atla. Hadi atla. Bir, iki, üç.
Anne sen atla.
Ben sudayım zaten. Aferin.
Anne sen atla.
Tamam. Öykü bak. Hoppa, ben de atladım.
Sen atla.
Ben de atladım annem. Hadi gel yüzelim oraya doğru.
Sen atla.
Tamam, gel biraz bu tarafa yüzelim mi?
Tamam.
Hadi gel.
Anne bunu giyeceğim.
Ha?
Küçük oldu.
Küçük havuza mı? Tamam, çıkalım o zaman, gel küçük havuza girelim.
Hadi gel. Anne ben bunu. Anne gel bir gel çıkalım.
Tamam, beraber çıkalım, hadi gel.
Hadi gel.
Hoppa. Tamam. Hadi çıkalım. Aferin sana. Ben de çıkayım. Küçük havuza mı girelim, büyük havuza mı girelim?
Ee, bakın.
Tamam, hadi gel atlayalım.
Anne.